Ne haber chest? Ananı
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Çok korktum ya.
Aa,
Çok korktum ya. Arada kendime vurduruyorum.
maden tamam.
Ne diyorsun? Chat?
Nasıl ne? Ne yapıyor?
Arada kendime vurduruyorum.
Ne diyor abi ya? Ne diyor ya? Hornet vardı Hornet. Hudson Hornet.
<laughs> Bir de kanlı olmadı lan bizde hiç.
Ha.
Onu da görmedik.
Şey hiç sevmiyorum. Aa, Blood Moon.
Aha, ağzımı açtım. Çok iyi.
Evet galiba.
Ev yapalım, gel yardım et bana. Ya da daha iyi fikrim var.
Hı.
Burası niye bende görünüyor lan? Şey yapalım mı?
Tell me.
Bak bir ton NPC var ya zaten aşağılarda. Map'te görünüyor.
Pylon mu? Yapak.
Aynen öyle. Şimdiden yapmaya başladım pylon yerlerini. Şu yıldızlar bana lazım. Ben VIP yapacağım kendime. Şu Crimson Rod nasıl kullanılıyor hala bilmiyorum.
Ten, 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 ten. Yapalım abi. Abi abi.
Abiciğim, abiciğim.
Ama Pylon'u bizim kim satıyor buradan?
Pylon'u şeyler satacak.
Onlar satacaklar evet. <clears throat> Bak şimdi öyle şöyle yapalım o zaman.
Dım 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 dım.
Kaç tane var? İki tane var. 1, 2, 3. Ama iki tane koymamız gerekiyor biliyorsun değil mi?
Tüt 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 tüt. Nasıl?
Artık ev yapalım diyorsun sen. O zaman gel hele ev yapalım sonra pylon koyalım. Elevator artık gerek yok ki. Elevator.
Ha doğru.
Ama hele gitmemiz lazım onun için. Ben inmeye başlayayım.
Tüp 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 tüp.
Skibidi dop.
Aa yıldızlar. Skibidi dop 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 yes yes yes. Ştip skibidi slip skibidi dom dom dom.
Oo, ölüyordum lan. Sus kanka. Ben kazabilirim Hellstone. Bir şey.
Kazabiliyorsan bir tık kaz. Şey yapsak daha kolay ama.
Rat.
Obsidian Skin Potion. Oğlum aşırı hızlıyım lan damage yiyince.
Kask da yapabilirsin.
Ne?
Kask da yapabilirsin. Meteor kask galiba.
Öyle mi oluyordu?
Molten... Bekle. Galiba Molten'lar falan şey yapıyordu. Ya meteorlara dokunabiliyorsun ya da şeye hele.
Ha.
Galiba meteordu ama ya.
Meteoroid'dir o.
Bilmiyorum. Bak, temiz bir setim var benim abi.
Clean as fuck.
Yeah.
Kapı var envanterimde ya. Sonunda çöp chestlerimiz var. 4 tane çöp chestimiz var.
Aa.
Konuşamadım.
Bir şey diyeceğim. Sen bana TP atarken bana odun getirmen lazım.
Ait. Bir şey diyeceğim. Yıldızın var mı? Bir tane. Dur chestlerde vardır belki. Ama chestlerde olsa quick şeye gider değil mi? Aa var. Süper lan. Bir de chain gerekiyordu. Aynen. Star Crash. Let's fucking go. Legendary geldi. Onunu satayım oha. Şansa bak. Damn. Şimdi summon itemi lazım bana.
Nice. Let's fucking go. Çok iyi.
Neyse heldeyim. Şey gitsene tahta mahta. Hatta direkt gerek şey yapak ya. Bunların odaları kullanak heldeki odalar.
Mantıklı. Sayar mı acaba? Bir baksana suitable oluyor mu?
Bir dakika şu an savaşıyorum. Natural walls in this room needs replacing. O da şey değişeceğiz sadece duvarları.
Ha, okey. Getiriyorum o zaman.
Atabilirsin tabi.
Atayım. O.
Bana koydum şey şeytanı.
Şu bak hızıma bak. Çok hızlıyım lan.
Kazdın mı? Kazabiliyorum. Tamam sorun yok.
Bir anda kendimi burada buldum.
Bu malları şimdi öldürünce şey düşecek yanlışlıkla. Kol düşecek.
Ha. Ne sıkıntı yok.
Düşmedi.
Şanssız değiliz herhalde o kadar.
I don't know, I don't know.
Altın kazabiliyor mu? Yok, benimki kazamıyor.
Ben kazabiliyorum Hellstone.
Oğlum ben buralardan çıkamıyorum bile ha.
Yanmıyorum bile. Buradan kazarım ki ben. Sağ. Aa, sen şunu alsana. Bende zaten şey var wing. Takas yapalım sana gel.
Versene. <laughs> Çıkamıyorum.
Ne verebilirsin bana?
<laughs> Ne bileyim. Hiçbir şeyim yok ki benim.
Oğlum bir hangisine dolduracaksan ver işte.
Al.
Neyin yerine koyuyorsan. Bu ne ya? Neyse.
Ne yapayım oğlum? Bende de bu kadar.
Kötü takas. Kötü takas. Çok kötü takas.
İyi gösteri. İyi gösteri.
Sen yap bakalım duvarları. Crafting table.
Hemen yapıyorum.
Mining some hellstone.
Onları kullanabilecek miyiz lan? Oğlum yanacak adamlar. Şuraya yapayım o zaman.
Niye ya?
Zaten iki kişi çağırmamız lazım pylon alabilmek için benim bildiğim.
Fark etmez. Hı hı. Key'ler kimden düşüyordu ya? Dungeon'dan mı düşüyordu key'ler?
Key'ler mi? Evet. Aynen öyle düşüyordu.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Housing, replacing. Ha, natural wall doğru, tamam. Ait.
Yaptım evlat.
Stone wall. Yapıyorum. Aa, hammer gerekmiyordu lan, çok iyi.
Bumblebee. Aa yanıyorum.
Yanıyorum söndür.
Neyse ki canım çok var.
Aa! Aa!
Ne oldu mal?
Yarasa girmiş içeri, nereden bilmiyorum.
Erdem.
Kapı açık.
Yardım lazım mı bakalım sana?
Eh.
Ne yardım lazım?
Ulan Obsidian Brick Wall yerine Obsidian Brick Wall koyuyorum ya. Kafamı sıçayım. Ben diyorum niye aynı şey geliyor.
Very sad.
Ya yürü git. Fire Imp. Bana acil summon lazım. Az vurmaya başladım.
Somener Zeyno.
Summoner'ı fon giyeyim artık. Tamam bakayım. Suitable mu? Şu an suitable olmaz. Aynen suitable. Oo, direkt yerleşmiş adamlar.
Aa!
Tinker'ı buraya çağırayım mı?
Ha yok ya. Bence o evde dursun. Onun için kullanırız sürekli.
Tamam. O zaman Guide'ı çağırdım.
Kedi mi çağırabilirsin? Bir bok yaramıyor zaten. Gayet olur. O da ölecek zaten.
Aynen lan, doğru.
Hatta onu atalım direkt.
<laughs> Oluyor mu öyle?
Aleve, lava. Hı. Bilmem. Harbi lan. Oluyor mu acaba?
Bilmiyorum ki. Ama mantıklı yani.
Çok mantıklı.
Evet. Sen sağa mı gittin? Solu keşfetmiş miydin?
Evet. Bakayım. Hayır.
Ait.
Orada yakan bir tane bina var.
Ha.
Ben niye gelmedim ya?
Burada ne buluyorduk ya? Neyse, benim biraz madenlere gitmem lazım. Şeye.
Ha son kas. Gel sen kazamıyorsun.
Aynen. Ne gerekiyordu onun pickaxe için?
Aa Obsidian Skin Potion buldum.
Aa, süper. Pickaxe için ne gerekiyordu?
Şey işte. Boss'tan çıkan şey bir de tissue.
Ha, tissue yok.
Yanında kalmış olabilir.
Brain of Cthulhu kes. Aa, 3 tane var. Yetmez ama 3 tane değil mi?
Ha, hallettin mi şeyi?
Ne ya? Ha, evi yaptım.
İki tane var değil mi orada?
Evet.
Pilon var yani.
Var var.
Güzel. E bunlar ölmeyecek mi dışarı falan çıkıp?
Şey yapalım. Platformu kaldıralım.
Hı, tamam.
Giremesin çocuklar.
Nedir?
Bizim evi de doldurmamız lazım. Dur, evi de önce doldurayım da NPC'ler buraya gelsin. İlk başta, sonra biz dağıtımını yaparız. Oğlum çok güzel şeyler gelmiş lan.
Ya ben göremedim. Summon itemleri şey işte. Mount itemleri gelmiş. Onları almaya çalışacağım ben.
Monte mi? Palworld şeyleri.
Var ya şey oluyorsun. Fare oluyorsun. O Power nasıl onu bilmiyorum.
Ha.
Onu okumadım.
Şey. Palworld mü?
Evet.
İki tane summon, üç tane summon şeyi var. Bir tanesi ağaç kesiyor, saldırıyor düşmanlara. Bir tanesi bayağı güçlü, Fire Thrower. Diğeri de etrafı kazıyor. O da saldırıyor galiba.
Gayet yardımcı. Güzel. Ege yardımcılar.
Güzel güzel. Nereden bulunuyor biliyor musun?
Hayır.
Goblin'den. Goblinlerden.
Hmm. Invade'leyen goblinler.
Goblinlerin tutsağı falan oluyor. Öyleymiş.
Anladım. Görmedik o zaman. Demek ki %100 çıkmıyor yani.
Evet, denk gelmedik. Spawn rate'i yükselten pot var bir tane battle şey diye.
Hı hı. Kullanırız.
Aynen. Onu buldum envanterde şimdi. Eğer gelirlerse tekrar. Bir de kanlı ay olmadı lan bizde hiç.
Ha.
Onu da görmedik. Monitörü falan hiçbir şey çıkmadı. Aa, bayağı NPC gelmiş buraya. Oha, evi doldurmuşlar bile lan.
Nice.
O zaman bir kat daha çıkmam lazım.
Very good.
Ağaç kesmem lazım. Ya da bir saniye, şu stone brick'ten nasıl yapıyor biliyorduk stone brick'i? Ay.
Balıkçı evden kovamıyor muyuz ya?
O eşeği hiç sevmiyorum. Aa, Blood Moon.
Aha, ağzımı açtım. Çok iyi.
Evet valla.
Hell yeah.
Nazar değdi.
Goldfish gözümün önünde şeye dönüştü ha.
Haritanın sonuna düşeyim mi? Haritanın sonuna düştüm.
Aga.
İğrenç ya. Hiç sevmiyorum Blood Moon'u.
Hellforge'u koysana hemen. Bir şey yapacağım. Summon itemi yapıyorum hemen. Hazır geldim.
Bak burada.
Barları da koy chest'e. Zaten chest'ten çekebiliyoruz.
Dur yapayım da.
Haydi adamlar geliyor.
Niye yapamıyorum?
Hızlı davran. Bak ev böyle olacak bu arada.
Bir dakika, yapamıyorum lan.
Bu brick'ten olacak. Güzel değil mi? Ahşaptan iyi.
Hearthstone niye yapamıyorum lan? Buradan değil miydi bu? Ben görmüyorum.
Aa, obsidyen gerekiyor çünkü.
Hmm. Hmm.
Alo.
Yani galiba. Galiba.
Neyse, Pyron var değil mi?
Alo.
Hoş geldin kardeşim.
Ne haber?
İyidir.
İyidir.
Senden ne haber?
Pyron nerede?
Pylon yok şu an.
Nasıl yok? Sen koymadın mı?
Satmıyorlar. Henüz. Aa, bu satıyor.
Nasıl lan, eski haritada satıyorlardı.
Forest satıyor. Aldım bir tane. Babalar geldi.
Can only place one per type.
Babalar geldi.
Hayır lan, hepsini satabiliyorsun.
Babalar tam zamanında geldi.
Ben gidip koyuyorum aşağı.
Oldu.
Hoş geldin kardeşim.
Ne oluyor lan?
Hayır.
Alp, aşağı gidip koyuyorum ben.
Forest alırsan şey yapacaksın.
Öyle mi?
Evet.
Burası forest değil ki, şu an buraya koyamıyor muyum?
Buraya koyarsın da burası spawn zaten.
Tam forest değil ama. O bence alakası bile yok pylonlarla.
Forest.
Çünkü diyor ki one per type.
Sen jungle diyorsun.
Ha, evet lan, doğru. E aşağısı ne olacak o zaman? Her pylon satmaz kimse.
Satacaklar artık. Yeni gelmiş. Bir de Shimmer varmış işte.
Ya çok satacaklar.
Shimmer şeyi, pylonu.
Onu hallederiz ya. O jungle'da olacak zaten de. Bunlar hepsi forest satıyor. E hele kim satacak? Oh my god.
İşte ne kadar mutlu edersek adamlar o kadar pylon satıyorlar. Olay o.
Hmm.
Şu an mutlu oldukları için forest satıyorlar. Az kişiler çünkü burada. Ev de güzel.
Her pylon nasıl alınıyor bakacağım.
Biz normalde 1.4'te tıkıştırmıştık ya herkes bir yere. Hiç pylon falan kullanmadık. Kerem tam zamanında geldin ha. Blood Moon var şu an.
Ne?
Evet, Blood Moon.
Ha.
Güzel itemler düşüyor şimdi burada.
Hayır, Alp buradalar diye öyle veriyorlar. Hell'deki satıcılar mesela şey verecek. Underground verecek.
E tamam, ben de onu diyorum.
Underground.
Ha tamam. O zaman aşağı gidebilirim yani.
Aha, aşağıda satıyorlardır şu an herhalde.
Sen yine de şey koysana bir bizim ana yere.
Pylon mu?
Evet.
Okey. Şu anda kullanmayacağız zaten.
Yok, kullanacağım az sonra.
Yok yani hani.
Evet. Bir daha gideceğim ama.
Magic Mirror var ya zaten.
Amına koyayım. Bir daha gideceğim ya.
Bu Forest Pylon'u bendeki şeye koyarız. Ya sağa ya sola bir yere daha yaparız mekan. Oraya yaparız. Ki ışınlanalım her yere rahat. Tahminen şeye doğru.
Tamam, base'de olsun da bir tane.
Dungeon'ın olduğu doğru.
Base'de olsun da yeter.
Base'e koyman lazım çünkü ya pylonlardan pylonlara ışınlanıyor.
Base'de koymam. Öyle mi oluyor?
Evet. Diğer dünyada öyleydi galiba ama dur bekle çekileceğim şimdi.
Ha.
Gideyim.
Aa, yağmur kotu düştü.
WhatsApp gang.
Piggy Bank falan var mı?
Kankus. Ne var mı?
Ne?
Piggy Bank.
Piggy Bank şu an yok. Satan adam da yok şu an. Kerem.
Hı.
Piggy Bank'i
Tell me.
gerçi doğru olmaz ki. Evi büyütmemiz lazım ya.
Bir dakika bu ne lan? Vay amına.
Ya evi büyüteceğiz ya da Forest'ta başka bir yere şey yapacağız.
Breakfast yok abi.
Ev yapmamız lazım. Yerimiz kalmadı şu an. Adamlar gelemiyor. Money turu düşer umarım ya.
Neyse gitmişken obsidian kas.
Hepimizde olması lazım.
Ne o?
Money turu var ya. Piggy Bank. Uçan Piggy Bank'lar.
Hı. Evet iyidir o. Ben genellikle harcamayı düşünüyorum kardeşim.
Spending.
Ekstra envanter de oluyor ya, iyi oluyor.
Spammer.
Bu adam kırbaç yapmış.
Shackle. He, çok güzel kırbacım şu an. Ama summon itemim yok hala.
Kölesi eksik.
Summoner'ım yok. Obsidian set yapmam lazım.
Kendine bir köle buldun mu tam bir Amerika olmuş olacaksın.
Aynen öyle.
Southerner.
Tam bir batılı olacağım.
Bak
Kendime köle bulduğumda. Şu anlık kölelerim yok.
Ne diyor? Abi.
Bir de aksesuar bulmam lazım. Benim madenlere inmem lazım. Mesela sol tık bastığımda otomatik olarak halletmesi lazım.
Ha, şu aksesuar.
Sürekli. Şu an basacak basacak yapıyorum. Kolum yoruluyor.
Hmm.
Anladın mı?
Analayana.
Anal yalayana.
Allah. Hop dedik.
Hey hey birader.
Hey hey birader baksana.
Bir A der.
İki ne der? <laughs> Hey.
Bir
Şşş.
Kalbim kırıldı.
Aslas patin.
Yes. Benim o.
Blood Moon yapma şeyi bu. Eşyası bu.
Oha harbi mi lan?
Let's go. Gayet iyi.
Vay. Nadir o baya.
Bayağı, bayağı iyi değil de yani işte iyi yani.
Yok.
Eh işte yani ortalama ya kanka.
Oo.
Ortalamanın bir tık şeyi mi yoksa
Ya vasat üstü biraz.
Yok ya ortalama ortalama. Ha, vasat vasat evet.
o
Kafa iyice.
vasatın üstü mü?
Yok ya tam sınırda yani ya böyle.
Tamamdır.
Ya böyle nerede biliyor musun yani?
Anlıyorum.
Şurada şurada hemen burada.
Ben bunu yaptım abi.
Aa, şapka da çıktı. Oha, 3 tane şapkam olmuş lan. Şş, Kerem al.
Bana da
Biri senin olsun.
Rain Hat diye bir şey değil mi?
He aynen.
Var olan. De başka bir şey yok oğlum bu ne biçim şey ya?
Evet, bok gibi şu an loot.
Abi,
Bir tane düşen güzel.
hiçbir şey çıkmadı.
Onun dışında bir şey çıkmıyor. Aa, bitti.
Bir şey çıktı. Ne bu? Necklace çıktı bir tane. Shark Tooth diye.
Aa, onu bana versene. O benim itemim gerekiyor. Lazım. Çok güzel summon item o. Şey, summoner itemi.
Summoner.
Summoner. Mine turu çıkmadı ama ya.
Bir tane daha çıktı galiba. Bakayım, yok çıktı.
Bir tane daha mı çıktı? Oha. Oğlum sen ne iyi loot buluyorsun lan?
Yok yok çıktı. Money True çıktı. Aha.
Aa, mine turu mu çıktı?
Piggy Bank.
Güzel.
Aynen.
İşte onu çıkarabilseydik iyiydi hepimize. Neyse, bir kişide de olsa yeter. Çıkartsana onu. Paramı koyayım ben oraya. Hepimiz kullanabiliyoruz zaten.
Dur koyayım.
Onu çıkar bir yere
Yere mi yok mu?
Direkt eline alıyorsun. Şey yapıyorsun. Sol tıklıyorsun. Oink diye çıkıyor. Heh. <laughs>
Oy.
İşte gold'um yokmuş ha. Öyle öyle.
Aa, malın dolduruyor bir fukara.
Necklace'ı vereceksin mi?
Kerem gel.
Sana ne atabilirim?
Neredesin?
Var mı istediğin bir şey? Duvara yapışmanı sağlayan aygıt var.
Allah işte. Aksesuarı. Ne var?
Duvara yapışmanı sağlayan aygıt var. Attım.
Patlar.
Aa, cobblestone generator yaptım lan.
Abi.
Şey, obsidian generator daha doğrusu.
Nasıl yaptın lan?
Nasıl, sınırsız mı?
Evet, şu an sınırsız. Ya da lava azalıyor, bilmiyorum.
Nasıl yaptın lan?
Baya gel bak. Ama lavdayım şu an. Yani çok az damage yersin.
Yok ki iksirim. Abi bir tane varmış.
Wormhole'unuz varsa gelin bakın. Abi bir dakika, yapamamışım, dur. Damn, yani yaptım diye sevinmiştim yani. Of.
Şey diyeceğim. Meteor zırh yapayım.
Güzel o. Yapılır.
Yapabilirsin. Fatih şu an şey topluyor.
Ben de şu an ne var?
Obsidian.
Hellstone topluyor.
Crimson.
Yok o.
Aa, Merchant geldi.
Şu an bende var.
Ev istiyor.
Ev yok kardeşim.
Onu
Param yok.
Crimson'ı mı daha
ayarlamamız lazım. Dur, ev ayarlayayım ona.
normal şeyler?
Arkadaşlar kendinize hook yapın Allah aşkına.
Yok ki item. Benim madene inmem lazım ya. Benim biraz dünyayı araştırmam lazım daha doğrusu. Ben gidiyorum, dünyayı araştıracağım biraz. Fuck you guys.
Yok ya, araştırma ya.
Jungle ne tarafta?
Sağda.
Okey. Jungle'a gideceğim.
Bakayım. Evet, sağda.
Bekle. Şu arkada bir şey atacağım. Sen de şunu al.
Ya.
Ne? Okey.
O adam bizi besliyor lan.
Thanks mate.
Sen armor ne? Alp.
Crimson.
Ne? Crimson tamam iyi. Ben biraz daha kasayım git ya.
Aa, topaz.
Tek bir şey eksik. Helmet eksik işte.
Ben de Kerem'le bize şey bulmaya çalışayım ya. Aksesuar aksesuar. Bir de şey yapacağım. Hook. Grappling hook.
Bunları yapın.
Benim olduğum yere gelen oldu mu?
Nasıl ki öldüm.
Nerede?
Ben geldim. Geldim ben.
Ha, şey var zaten.
Ne oldu oraya?
Sordum ya. Ananı sik. Oğlum nasıl gelmişsin? Tuzağa bastım. Buraya gelmemişsin.
Yani yerin altındaysan bilmiyorum.
Yerin altındayım.
Açık gösteriyor ama bende. Eşek yerin altını nereden görebilirim?
Şekve.
Underground.
Bum. Dam.
Ayo, buraya gelmişsin sen. Birileri gelmiş buraya.
Dam. Bami.
Bambuk. More like bambuk. Aynen, buraya birileri bayağı gelmiş. Arı marı keşfetmiş.
Evet. Yuvan gibi gelmiş. <laughs> Gelmedi oraya.
Aa, can kristali atlamış kim geldiyse buraya.
Ben yaptım bunu. Ya obsidian şey çıkmadı ya.
Onu TNT varmış. Şerefsiz.
Euro Truck Simulator çekelim ya.
Yok ya American Truck çekelim bro.
Are you fucking American?
American Truck.
Are you fucking American or something bro?
Kamyon.
Ooh, chest. Ne haber chest?
I'm not American.
Ananı Çok korktum
Aa,
İyi misin?
ya. Çok korktum ya.
Buraya Recep İvedik şeyini koyabilirsin.
nasıl öldün lan?
<laughs>
Recep İvedik sinema sahnesi.
Çok korktum ya.
Nasıl öldün?
Altıma sıçtım ya. Oğlum chest tuzaklıymış. Bir açtım patladı her yer.
İşte aksiyondur bu.
Of. Yüreğim ağzıma geldi abiciğim.
Bir şey olmaz.
<laughs> Çok korktum lan.
Recep İvedik sahnesini koy.
Aa dur, şu adama ev yapacaktık ya. Arkadaşlar biraz ev hanımı olun ya.
İşim gücüm var.
Ya sus bir ya.
Sen yapalım ol.
<laughs>
Ne yapalım oğlum evde?
Tuvalet yapacağım o zaman.
Tuvalet.
Lazım. Lazımlık.
Tuvalet.
Lazımlık seviyesi yüzde kaçtır?
Ya, İşemiyorum ben genelde.
Obsidian Brick Potion alıyorum hala. Brick mi?
Obsidian Brick.
Brick değildi ya onun adı. Başka bir şey.
Bak ne vuruyor bana ya?
Ben vuruyorum. Unutma ki hep yanındayım.
Orospu çocuğu.
Hey hey hey. Çok ayıp dostum.
Kim bulut topladı lan bir yerden?
Hayır, göremiyorum, göremiyorum.
Ben.
Güzel. Duvardan bulut yaptı, şey yaptım.
Aa!
Bulut yaptım.
Aa!
Aa,
Yandım.
lan şey, bana vuruyor.
Sana ne vuruyor bakalım? Sana tırtıl geliyor.
Bilsem.
Worm.
Bilsem ben söyleyeceğim.
Kıs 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 kıs.
Aha lead bak.
Kıs kıs. Evet.
Ne vuruyor, ne vuruyor?
Alp al.
Honey dispenser.
Elimde bu kadar kaldı.
Wow.
Cool enough.
Good enough.
Aa geldi, merchant geldi. Alabiliriz artık Piggy Bank.
Al abi.
Galiba bir tane Summoner eşyası.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kaliteli anvil mi lazımdı bize? Yok, o başka bir şey. Oğlum 5 tane mi? 5 tane ne yapacağım lan?
Ya, bilmiyorum kulaç işte ya. Kerem'e yaptım ve bana yaptım ne yazık ki.
Adama bak ya.
Biz ikimiz önceliyiz.
Neyse, doğru diyorsun. Aa dur, hook yapayım lan. O kadar topladım.
İki bankası.
Domuzcuk banka.
Domuzcuk banka. Yatırımlarınızı güzelce yatırın falan.
Ne oluyor lan burada? Hornet vardı, Hornet. Hudson Hornet.
<laughs>
Yok, Hollow Knight.
Hudson Hornetian.
Ya bu lan çok Man Eater.
Aa, Phaseblade. Oha, 28 vuruyor lan. Aa bunlar değişmişti değil mi?
Nedir? Upper.
Grappling hook.
İyiymiş.
Topaz hook mu daha iyidir yoksa grappling hook mu acaba?
Bunlar aynı galiba. Ama yine de bak.
Ne yapacağım?
Yaptım bile.
Aynı mıymış?
Aa dur, Kerem'e de yapmayacağız zaten her türlü. Dur test edeyim.
1000 tane wormhole potion'um var ya. İnanılmaz.
Aynıymış. Kerem sana hook yaptım. Nerede biliyor musun? Maden chest'inde en sağ altta.
Tamamdır. Thank you. Thank you so much.
Rica ederim kardeşim.
Thank you.
Rica ederim.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Bazurita. Bazurita, thank you.
<laughs>
<laughs>
Man, what the?
Ulan Whoopee Cushion.
Thank you. Aa osuruk.
Osuruyor.
Yastık mı? Yastık.
Yastık.
Ha, osuracağım.
<laughs>
Ne demiş yedim ben?
AMK.
Hop.
Wow.
Adını Mehmet koydum gazetesi.
Neydi lan açılımı?
Mehmet mi koydun? Kimin?
OAMK gazetesinin açılımı neydi?
O, Mert Korkusuz.
Takip etmiyorum.
Ha evet doğru. Açık, mert ve korkusuz.
<laughs> Takip et.
Peki gerçekten korkusuz mu yani?
Yani korkusuzdu ya.
Allah Allah. Adam takip yetmiyormuş mu?
Asla kimseden korkmaz.
Fark etmez.
Ve her şey senin için.
Evet. Ve hepsi senin için.
Niye yeşil yağmur yağıyor lan?
Aa, boğulacağım lan.
Adam boğuluyor.
İşte bak hukum olsaydı ya.
Boğul boğul. Evet hook çok önemli ya. Baksana.
Oldu. Ben ya.
Arada kendime vurduruyorum.
Maden tamam.
Ne diyorsun chat?
Nasıl ne? Ne abi?
Arada kendime vurduruyorum.
Ne diyor abi ya? Ne diyor ya?
Arada kendime vurdurarak hızlandırıyorum kendimi.
Bilmiyorum ki.
Yani kankalar siz ne anladınız ya abi ya.
Ha,
Ya siz ya siz ya.
67 referansı.
ben de sandım ki bu yani
<laughs> 67 referans. <laughs> Dumbass.
Allah aşkına şu şeyi keselim. Dungeon'ı.
Henüz değil kardeşim.
Ya niye ya?
İtem bulacağım.
Sonra
Kerem.
Arı kovanı var burada ya.
Bir tane feral şey var. Eldiven var. Benim için onu bulursak çok güzel olur.
Ne yapayım? Kötüme sokayım onu.
Yok bana ver. Kirlenecek yoksa ya.
Tamam.
İyi ya kirli kirli. İyi ben kullanamam öyle.
Tövbe tövbe.
Babaların arkasından geliyorum. Aa zombi atladı. Çocuk.